Demirden sağanaklar altında uyur sevdiğim. Göğsünde hazin ayak izleri eski şubatların. Onu yaralar kıpırdatıyor ve o sertilmektedir yaralardan. Saçları bukleli bir çocuğu öperek uyandıran, içimize güneşler bırakan nal sesleri. Keserle yontulmuş bir ağzı var sabahın. Varınca bayrakları, marşları duyuyorum. Başım çılgınca sarsılan dallarla uğraşıyor. Durup dineleniyorum bütün taframla. Bütün taframla, bütün yumruklarım, bütün hantal yüreklerin olduğu orada. Kesik kolları var aşkın, hırpani bir okyayışla akşam yanaşınca çocuklara, ben kara kavruk yüzümün arkasında kırbaçlayarak büyüttüğüm ağrıyı bırakıyorum. Bana ne çerçilerden, çerilerden, kullardan, halksa kalam, onu kılan kalam. Boşanır damarlarıma yılların kahraman gürültüsü. Çünkü kavganın göbeğidir benim yerim. Ay vurunca çatlatır göğsümdeki mahşeri. Çünkü kavganın göbeğidir benim yerim. Canlarım, dik başlar, erkek haykırışlarla göndere en yukarılara çekiyorlar. En yukarılara çatlayacak kadar aşkı yüreklerini. Yıllardır çocuk başları akıyor yamacımızdan. Yıllardır balçıklı bir hayvan çeperlerimizde. Kentlimiz cebinde cinayet fotoğraflarıyla sofraya oturuyor. Köylü biraz sessizlik, ne tuhaf bir kelime. Asfalt yakıyor genzimi. Asfalt adamlarını topluyor aramızdan. Yıkılıp omuzdaşlarının seslerine, yıkılıp bir boran içinde toplayarak çiçeklerimi. Ben merdi meydan, yani toprağın ve kanın gürzü, güllerin bin yıllık mezarı bendedir. Yukarıdan bakarım efendilerin pusatlarına, insanların bütün sabahlarını merak ederim. Gök hırpalanmaktadır merakımdan. Itır kokan benim yumruklarımdır, benim kavgamdır o, aşk diye tanınan. Alanlara, çok bilenmiş yüreğim alanlara, vurulsun kösleri şu gavur sevdamızın, vursun isyanın basıcı olan kanım karanlığa. Zülküf de vursun, yüzüne ay kırıkları çarpıp uyansın sevdiğim. Evet, isyan.